Senin ecdadın... Şurada şey var, geç. Geç geç. Geç, kamerayı aldım ben. Arkadaş sen ruh hastası falan mısın? Frene basmak nedir? Bak kendimi zor tutuyorum.
Çat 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 çat.
Hanımefendi ailesiniz. Bak kocanızın yaptığı tamamen daha hayırlı daha. Sol şeritte frene basmak nedir?
He? Senin yaptığın arkadan seninki daha hayırlı değil.
Kardeşim, güzel kardeşim. Bak sol şeritte frene basmak ne? Ben de araba kullanıyorum. Sol şeritte frene basmak nedir?
Niye? Belki önüme bir şey çıktı.
Özür dile, özür dile.
Ya Çırak neyini özür dileyeceğim? Ha, saygısızlığı sen yapıyorsun, bir de özür diletiyorum ya.
Oğlum selektör yapmanın neresi saygısızlık? Yengeciğim çok kusura bakma. Bak, bak ben de aile sahibiyim. Benim de çocuğum kızım var. Böyle olmaz, tamam mı? Gitsin araba kullanmayı öğrensin.
Niye parmak sallıyor?
Birader. Bak şimdi güzel kardeşim. Ailenin yanında dayak yeme, tamam hadi. Bak ailenin yanında dayak yeme, çok pis adam döverim. Hadi.
Senin, senin ecdadın. Bakın görüyorsunuz. Sen şuraya geçsene. Bak şurada şey var, geç. Geç geç. Geç, kamerayı aldım ben. Şimdi bu ruh hastası arkadaş. Arkadaş sen ruh hastası falan mısın?
Sağda arabayı görüyorsun değil mi sağımda? Ben soldayım, arabayı solluyorum. Sen çarp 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 selektör yapıyorsun.
Şimdi bak, şimdi bak. Selektör yapıldığı zaman ışık hızıyla sağa kaçmıyorsun, tamam mı? Normal müsaittir.
Arkadaş bir sefer yaparsın, iki sefer yaparsın.
Frene basmak nedir?
Çarp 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 çarp.
Bak kendimi zor tutuyorum. Frene basmak nedir?
Ya ben de kendimi zor tutuyorum.
Bak frene basmak nedir? Bak arabanın altına atarım seni, ezilirsin. Bak frene basmak nedir?
Allah Allah Allah.
Tamam bak bu. Bak hanımefendi ailesiniz. Bak kocanızın yaptığı tamamen daha hayırlı. Daha sol şeritte frene basmak nedir?
Ne? Senin yaptığın arkadaş selektör selektör A yılı değil. Yol istiyorsun.
Ben, ben kardeşim, kardeşim, güzel kardeşim.
Sağda arabayı görürsün. Ben solla. Seninki daha yılı değil.
Bak ben şimdi bu görüntüyü emniyete vereceğim. Tamam mı? Vereceğim. Sen canını sıkma. Sol şeritte frene basmakla ben de araba kullanıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ben bu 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 maleti ben de kullanıyorum. Sol şeritte frene basmak nedir?
Niye? Belki önüme bir şey çıktı.
Özür dile, özür dile.
Ya çırak neyine özür dileyeceğim? Ha, saygısızlığı sen yapıyorsun, bir de özür diletiyorsun ya.
Oğlum selektör yapmanın neresi saygısızlık?
Ya arkadaş görüyorum ben sağda araba var benim.
Sen nerede yaşıyorsun ya? Sen nerede yaşıyorsun? Ha ne yapacaksın?
Sen nerede yaşıyorsun ya? Sen bu trafiği bu kadar çok mu iyi?
Ben bak bak burası yol. Bak burası yol.
Ya bir sefer iki sefer yol istersin arkadaş. Çarp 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 çarp.
Kardeşim o frene basamazsın.
Bak bak.
Tamam?
Kelimelerine dikkat et.
Ne olur?
Ne olacak ya? Ne olacak ya? Hadi ne yapacaksın? Hadi hadi hadi. Hadi. Bak sen bak bak bak. O motorda beş tane kamera var. Çenemde de kamera var. Sen gördün bak. Yengecim çok kusura bakma. Bak bak. Ben de aile sahibiyim. Benim de çocuğum kızım var. Böyle olmaz tamam mı? Gitsin araba kullanmayı öğrensin. Ben seni şimdi sosyal medyada rezil etmezsem. Ha gideceğim bir de emniyete vereceğim seni. Hanzo'nun yaptığına bak ya. Ya.
Niye parmak sallıyorsun?
Birader. Bak şimdi güzel kardeşim. Ailenin yanında dayak yeme tamam hadi. Bak ailenin yanında dayak yeme, çok pis adam döverim. Hadi. Çattık ya. Oğlum İstanbul'da olmasa Bursa'da ya. Ya bir de gelmiş dayılanıyor. Ağzını burnunu kıracağım ailesinin yanında. Ondan sonra hayatı boyunca çocuklarının unutamadığı bir hatırası olacak ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ya bu nedir ya? Bu nasıl bir denyoluk ya? Bu nasıl bir trafik lan? Oğlum bu ne lan? Çat çat selektör yapıyormuşuz. Selektör yapılınca ayakla frene basılmaz. Geri zekalı. Ya dua etsin karısına çocuğuna, yemin ediyorum ya. Ağzını burnunu kıracağım. Ne oldu yine zam mı geldi yoksa gelecek ya? Oğlum zam gelecekse almayın lan araba. Yine zam mı gelecek ya? Bu ne ya? Neyse ben şunu şurada göndereceğim yere göndereceğim. Ee, Selamünaleyküm beyler.
Oğlum motorcu musun katil olursun ya. Adam sol şeritte fren yapıyor ya. Ha durdurdum önüne, adam var ya çok, karısına çocuğuna dua etsin ya. Ağzını burnunu kıracaktım ya. Ya şimdi göndereceğim ya, emniyete göndereceğim. Yo video çekiyorum video. Şey ha. Valla arkadaşlar şimdi az önce bir Hanzo e, sol şeritte fren yaptı. Neyse böyle sinirle buraya çektim. Bu güzel arkadaşlarımla karşıda oturuyorlar İstanbul'da. Abicim kendinize dikkat edin. Böyle Hanzolar çok ruh hastaları. O yüzden hepimiz dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bir hafta içinde yayınlayacağım bunu. Hadi sen de dikkat et kendine kardeşim. Şimdi şu videoyu ilk önce şu ilk önce şeye gönderelim videoyu. Moto Sevdam'a. Ondan sonra İstanbul Trafiğe. Sonra Zafer Akçay'a. Ondan sonra da videosunu yayınlarım herhalde. Adam ruh hastası ya. Sol şeritteyim. Normal hızla da gidiyorum. Selektör yapıyorum. Adam fren, fren basıyor. Bir de haklı ya. Haklı, kendince haklı ya. Allah böyle insanlardan bizim motorcuları korusun. Abi siz niye dağıldınız ya? seksen motor musunuz, dağılmışsınız. Evet bunlar da Harley'ci abilerim. Evet.
Sizinkiler neci?
Abi ben de
Trampçı mı?
ben de Enduro var, bir de yarış motoru var abi.
G S'ci.
Ha, bir G S var, bir de Hayabusa var.
Ne güzel. Yakında Harley'e geçersin artık.
Vallahi abi Harley ya tipim değil, keşke geçsem de. Evet arkadaşlar, öyle trafik magandası psikopatlardan sonra böyle motorcu abilerimizle şey yaptık. Bak burada Triple Black, burada Harley Davidson. Şimdi bu abilerimiz Midilli turundan geliyor. Şunu şöyle yapayım. Ya hala adama kızgınım ya. Hala manyak psikopat.
Telefon daha kendine gelmedi. Hele bir gelsin be. Hop hop. Burada. Ve şurada. Ben Kocaeli'ne kadar sizi takip ederim. Arkadaşlar TripMate alacağım ya. Bak görüyor musun? Telefon soğuması lazım. Bilmem nesi lazım. Şusu lazım, busu lazım diyor. Instagram yanıt verdi. Devam diyelim. Şuradan müziğimizi açalım. Temizleyelim abicim. Şuradan müziğimizi açalım Spotify'dan. Kardiyo. Bu sefer de kardiyoyu açayım. Evet, grubu görüyorsunuz arkadaşlar. Telefon yalnız sapıttı. Bakın arkadaşlar, canlı canlı örnek. Evet. Şu Bluetooth'u açıp kapatayım.